Geçmedi. Taç atışı kazandırdı takımına. Uzun taç Sercan'a doğru. Sercan'ın şutu, gol geldi. 1-0. Cüneyt yine kafayla karşıladı. Nihat gelişine şut. Savunmadan sekti, ardından uzaklaştırmak istendi. İbrahim de önüne alamadı topu. Bir röveşata az farklı. İyi pas. Sercan. Baskı var Sercan'a. İyi sıyrıldı. Sağ tarafa Sercan kendisi gitti. Sercan karşı karşıya. Sercan gol geldi. İyi pas. Sercan. Baskı var Sercan'a. İyi sıyrıldı. Sağ tarafa Sercan kendisi gitti. Sercan karşı karşıya. Sercan gol geldi. Can ayak koymayı başardı. Şimdi İshak. İyi pas içeri doğru Mehmetcan. Bu topu da kesti. Doğukan sıyrılamadı. Çağlar'ın önünde kaldı. Çağlar vurdu. Mükemmel bir gol. Metropolcard yerden pas. Mehmetcan girdi araya. 3'e 2 kaldılar yine. Sağ tarafa Cüneyt Cihangir yerden içeri çevirdi. Bir dokunuş ve top ağlarda. Fark tekrar tekrar ileri doğru gönderdi. Birhan kafayla karşıladı Çağlar'a. Çağlar aç. Baktı kaleye, Çağlar çok sert vurdu üstü. Sağ tarafta Çağlar top bekliyor gibi. Evet, şimdi Çağlar'a oynadı. İbrahim. Baktı kaleye, İbrahim sert vurdu, az farklı. İbrahim Çağlar'ı şimdi Çağlar. Çağlar'ın şutu az farklı out. Sol tarafa Mehmetcan Ömer'e bıraktı. Bir kez daha Mehmetcan. Biraz bekledi. Nihat'tan sıyrılmak istedi. İçeri orta. Ömer sektirdiği top. Bir kez daha Ömer karşı karşıya. Çağlar. Çağlar'ın şutu barajdan sekiyor ardından Alper. İki hamle, büyük bir atak. 3-2 oldu skor. Alper'den hata geldi. Naz seferi fakat Doğukan yine yerinde bir müdahale. Çağlar kaleyi deneyebilir. Bir çalım, Çağlar iyi döndü. Baktı kaleye, şık hareketler içeri doğru bir pas. Alper'in kontrolünde sıyrıldı. Şimdi oynadı Mustafa'ya. Mustafa top pası Birhan'dan geçmedi. Yine Mustafa, top onda kaldı. İçeri doğru gönderilen top, arkada bir şut. Ömer çizgide başarılı, atak devam ediyor. Çağlar çevirdi. Sefer vurdu. Savunmadan sekti. Atak devam edecek Birhan'la. Birhan yerden orta kaleye doğru. Temas yok. Golü farkı 3'e çıkartıyor maçta ilk kez. Furkan sağ tarafta Cüneyt'e. Cüneyt Cihangir. Cüneyt İbrahim girdi araya, topu kazandı. Bak kaleye, İbrahim'in şutu az farklı tarafa. Cüneyt. Cüneyt Cihangir bir çalım denemesi. Top hala oyun alanında, içeri çevrilen top. Bir hata, gol geldi. Alamadı topu. İbrahim. İbrahim bir plase, Alper mükemmel oynadı Mehmetcan hat-trick'ini tamamlaması için. Mehmetcan Ömer'le karşı karşıya. Mehmetcan vurdu, bir gol daha kaydetti. 7-2 oldu skor. Son düdüğü geliyor. Son 16'ya kalan taraf.